Nisan ayı oğlaklar için arkadaş çevrelerini düzenleme, gelecekle ilgili yeni planlar yapma ve aileyle ilgili ilişkileri düzenleme ile geçecek bir ay olacak. Nisan ayının ilk günlerinde, özellikle ilk üç günde aileyle ilgili bir iletişim krizi gündeme gelebilir. Bazı oğlak burçları ayrı bir eve çıkmak isterken bazıları ise sadece yuva olarak, aile olarak gördükleri yerin koşullarını iyileştirmeyi hayal ediyorlar. Nisan ayının ilk on beş günlerinde bu hayallerini takiben Güneş, Venüs ve Mars'ın dördüncü evlerindeki yerleşimiyle e, evle ilgili yeni başlangıçlar yapmak, yerleşim yerlerini düzenlemek, taşınmak, koşulları daha iyi hale getirmek için büyük bir arzu duyuyor olacaklar. Bu birçok Oğlak burcunun taşınmasına sebep olurken e, içten içe de çok destekleyici bir kuvvet hissedecekler ve sanki yaşamda her şeyi başarabilirmiş gibi onları destekleyen bir kuvvet olacak. altı yedi sekiz Nisan tarihlerinde kalıcı bir projenin startını verebilirler. Uzun zamandır hayal ettikleri işle ilgili bir başlangıç yapabilirler. Yaptıkları işlerle göz doldurabilir ve iş yerinde dikkat çekebilirler. Zaten e, Haziran sonuna kadar Jüpiter onların iş alanında yeni başlangıçlar için onları destekliyor. Bunu da unutmamaları gerekiyor. Ee, öyle ki bu başlangıçlar ve genişleme isteği Haziran iki bin on üç sonrasında yeni ortaklıklar ve iş bağlantıları kurmasına sebep olacak Oğlak burçlarının. O anlamda işle ilgili çok şanslı zamanlar. Yeni ay on Nisan'da Koç burcunda meydana gelecek. Yeni aylar genelde üç gün önce ve üç gün sonrasında enerjisini yoğun olarak hissettirirler. Oğlak burçlarının Koç burcundaki yeni ay dördüncü evlerinde meydana geliyor. Böylelikle kalıcı işler yapmak, aileyle ilişkileri sıcak tutmak, küslükler varsa arayı düzeltmek, evle ilgili yeni bir takım girişimlerde bulunmak için ideal bir dönem olacak. Eğer ki e, hamile kalmak isteyen bir Oğlak burcu varsa bu dönemde hamile olduğunu öğrenebilir. Bu da güzel bir haber. on altı Nisan'a baktığımızda Venüs aşk hayatı, çocuklar, eğlence konularını ilgilendiren yaşam alanlarına girecek ve ay sonuna kadar da orada kalacak. Böylelikle yeni ilişkiler kurabilmelerini destekleyecek. on beş yirmi Nisan arasında kalan günlerde aileleriyle ilgilenmeleri gerekecek Oğlak burçlarının. Aile içinde bir kere daha kriz çıkabilir. Burada çözümleyici bir rol oynamaları gerekiyor açıkçası. Özellikle yirmi Nisan günü tüm bu olanların arasında, e, gerginliklerin arasında akıllarına yaratıcı ve orijinal fikirler gelebilir. Bu fikirleri değerlendirmelerinde de fayda var. Ayın en önemli gökyüzü hareketi e, Nisan sonunda yirmi beş Nisan iki bin on üçte Akrep Burcu'nda meydana gelecek olan ay tutulması. Normalde tutulmalar e, etkilerini uzun döneme yayarlar, altı ay gibi bir sürece. Ancak baktığımızda en yoğun etkileri yirmi bir gün önce ve yirmi bir gün sonrasında gerçekleştirirler. Normalde kaotik bir enerjidir. Üstelik bu tutulma kendi içinde oldukça zorlu enerjilere de sahip. Oğlak burçlarının ise on birinci evlerinde meydana geliyor.
E, bu da demek oluyor ki arkadaş çevresi, kariyer gelirleri, e, bir takım etkinlikler, e, dostluk kurdukları insanlarla ilgili problemler ortaya çıkabilir. Bazen bir şekilde biz farkında olmasak da hayatımızda bize ileri götürmeyen, aksine geri çeken insanlar olabiliyor. İşte e, bu dönem iradeleri dışında gelişen bir takım olaylarla Oğlak burçlarının hayatlarından bu kendilerini geriye çeken insanlar bir şekilde çıkıp gidecek. Bu en önemli anlamda baktığımızda aslında bir şekilde arkadaş çevresinin temizlenmesi, burada bir e, ayıklanmaya gidilmesi gibi düşünülebilir. Tutulmanın bir diğer anlamı ise Oğlak burçlarının geleceğiyle ilgili düzenlemelere gidecek olması. E, şu anda bir şekilde birçok Oğlak burcu mevcut durumlarını ve hayat şartlarını değiştirmek istiyor. İşte bu tutulma onların gelecekte olmak e, istedikleri yer ve olmasını istediği yaşam koşulları ile ilgili önemli değişiklikler e, hazırlayacak ve bir nevi hazırlık anlamı da taşımakta. Bu dönemde sadece kariyer gelirleriyle ilgili bir takım kaygılara düşmeleri gayet normal. Zira her geçiş biraz sancılı, dolayısıyla maddi bir takım problemler yaşayabilirler. Ancak Oğlak burcu kendi içinde oldukça dayanıklı, e, güçlüklerin içinden kolayca sıyrılabilen bir karakterde olduğu için bu döneminde gayet e, mesafeli bir şekilde atlatacağını düşünüyorum.